Arkadaşlar merhaba. Şu anda Van Bahçesaray'dayız. Ee, Ford S-Max C-Max iki bin dört model. Ee, Hüseyin Hocam'ın arabası. Ee, çekişten düşmüş. Önce Maf sensörünü temizleyeceğiz. Hava filtresini temizleyeceğiz. Ona göre bakacağız bakalım durum değişecek mi? Arabada hava filtresi burada. Maf sensörü de direkt e, filtrenin çıkışında. Maf sensörü silindire giren havanın debisini ölçüyor. Beyne gönderiyor. Buna göre e, yakıt e, yakıtı ona göre gönderiyor beyin. Bu önemli. Bunu direkt sadece balata spreyle temizleyeceğiz. O kadar. Şimdi bunu bir sökelim. Başka nerede var mı? Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan ölçüm yapıyor. Bunu güzelce balata spreyle temizleyeceğiz. Ondan sonra geri takacağız. Ee, ayrıca hava filtresini burada kompresörle temizleyeceğiz tekrar. Şimdi onu da sökeceğiz. sekiz lazım.
Kimin abi?
Şey olmadı mı ya? Ozan Bey. Sabahtan bir numarası var mı sizde? Onun hat mat gitti ya. Bir geldi aç verdim dedi ben semaver yakacağım.
Yok abi.
Yok bugün çay içmemişiz dedim.
Yakmış.
Kaynadı mı acaba?
Kaynamak üzere de büyük ihtimalle şimdi.
Bir şey lazım mı?
Ozan abi ateşin var mı?
Bir şey lazım mı?
Öyleymiş.
Abi bizim fotokopi makinesi çalışmıyor ya.
O ondan anlamam.
O kadar değil.
Şuradan alacağım.
Olabilir.
Paketle çıkarttı.
Sen de mi için abi?
Durdurayım mı abi?
Anahtarı söyle.
Arkadaşlar Maf sensörü gördüğünüz gibi biraz kirlenmiş. Şu içerisindeki yerden e, havanın debisini ölçüyor. Ona göre beyne gönderiyor. Beyin de arabanın çalışmasını ona göre düzenliyor. Biz şimdi balata spreyiyle bunu güzelce bir temizleyeceğiz. Tamam, şimdi güzelce bir kurusun. Kurusun, sonra yerine gerini de takacağız.